<laughs> Cenab-ı Hakk'ın size verdiği şeyleri fena'nın fani kalıpları içinde bitmeye, tükenmeye bırakmayın. Ve bi umirtu. Ben bununla emrolundum. Elime geçen şeyi vermekle emrolundum. Zira gönüllere girmenin yolu budur. Zira rahmetin siyaneti altına girmenin yolu budur. Hak'tan eman beraati almanın yolu budur. Allah'ın inayeti ve izanı seni dibine ısmak safheti içinde sahip çıkanlar üzerine olsun. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah ellezî hadânâ le hâzâ. Ve mâ kunnâ le nehtedî le ulâ وما توفيقي ولا اعتصامي الا بالله، عليه توكلت واليه أنيب، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عن عليه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى لنا منوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحبابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم Muhterem Müslümanlar! İnananlar inandıkları kadar dini hayatın ikame ve ihyası istikametinde Allah'ın kendilerine lütfettiği her şeyi sarfede eder. bir seneden öbür seneye, öbür seneden daha sonraki seneye intikal edip duruyorlar. Arkada bıraktıkları her seneyi Allah adına mühürlüyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin adına mühürlüyor, arkaya bırakıyor, bir ikinci seneye atlıyorlar. Yaşadığımız her senede yümünlü, bereketli günlerle karşı karşıya kalıyor ve bu günlerin bize çok şey hatırlattığını vicdanımızda duyuyoruz. Bazen bir minarenin başındaki bir kandil bize çok şeyi anlatıyor, Devir şartlar ve umumi duruma göre bazen o kandil karşısında hıçkıra hıçkıra alıyoruz. Bazen de sevinç gözyaşları döküyor. Onu doğacak bir sürur, bir saadet devrinin başlangıcı mebde'i sayıyoruz. Miladi takvimle de yeni bir seneye girdik. Hicri takvimle de yeni bir seneye girdik her sene tekefül ettiği şeyler, sırtında taşıdığı şeylerle karşımıza çıkar. Senenin belli bir bölümünde Ramazan'ın taşındığını görürüz. Allah ayına, rahmet ayına koşa koşa gideriz. Şaban'ın sırtlanıldığına şahit olur. Recep-i Şerif'in arkadan koştuğuna müşahit bulunur ve mübarek aylardan istifade etmeye çalışırız. Muhakkak ki bunlar sağnak sağnak lahut aleminden yağmurun rahmetin akıp akıp geldiği aylardır. Bu aylar idrak edip yümün ve bereketinden istifade eden müminlerden eylesin Allah. Fakat bütün aylar ve günler içinde İslam'ın kaderiyle alakalı bir gün vardır ki o gün bize çok derin, çok mutlu, çok renkli şeyler anlatır. O günü idrak eden mümin, o günün manasını müdrikse idrak edeceği güne kadar kendisine terettüm eden vazifeleri yapmış olmanın gönül aydınlığı ve inşirahi içinde idrak eder. O gün beşerin, topyekün beşerin bayram edeceği gündür. O günün bayram edilmesi hususundan naslar, Kur'an-ı Kerim'in hayatı beyinatı, Fahri Kainat Efendimiz'in muciz beyan beyanı, Samit'in faali içindedir. O gün müminlerin vicdanlarına bırakılmış, o vicdanlarda kurulacak bir bayrama göre tesit edilecektir. O gün öyle bir gündür ki Allah Celle Celaluhu, o gün size Allah'ın çok şerefli nebisi geldi deyip, o günü tebcil etmektedir. O gün veladetine beviye gecesi. O gün belli bir istikamette küfrün akışına son verilmiş. O gün bütün putçuluk, bütün totemcilik hakile yeksan edilmiş. Kula kul olan kullar, kul karşısında ezik boynu bükük bulunanlar, Fahri kainatın medet resaneli sayesinde kulluktan kurtulmuş, melekler seviyesine yükselmişlerdir. O gün beşerin hürriyete kavuşma müjdesini taşımaktan, Fahri kainat Efendimizin en temiz bir meşimenden yeryüzüne teşrif ettiği gün, meleklerin elinde bir deste gül gibi koklanarak dünyamıza şeref verdiği gündür. İyi burunlar, şu dakikada dahi kokusunu hisseder onun. Dünyamıza revnak getirmiş, güllerimizin kokusunu taşımış, insanlığın saadetini tekeffül etmiş, en büyük insanın, en büyük dava ile içimizde serfirar olduğu gün, veladet i Nebeviye günü. O günü bir gün arkaya atarak, çarşamba ve perşembede geçirerek, Cuma günü bir gün arkadan gelip size getirdiysek, büyük ruh bizi bağışlasın, muhafaz etmesin. Ama biz, mevzunun bidayetinde arz ettiğim gibi o günü, minare başlarında üç beş tane kandille sadece, ölülere yakışır bir hava içinde tesil ettiğimiz günleri gördük. Gördükte bir kayanın dibine veya bir sütunun arkasına çekildik dertli şairimizin ifadesi içinde. Yıllar geçiyor ki ya Muhammed, aylar bize hep Muharrem oldu. Dün gece ne güneşli geceydi. Eyvah o da leyli matem oldu. Çiğnendi harimi paki şerhin, namusa yabancı mahrem oldu. Allah için ey Nebî-i masum, bizleri böyle bırakma bir kez, bizleri bırakma mazlum diyorduk. Sinemiz çatlıyor, Canımız dudaklarımıza geliyordu. Bize el uzat diyorduk. Allı valalı sarını başına sar diyorduk. Ne olur diyorduk. Arabın Yağız Arslan oradaysa ona asır adını taşıyan, bayrağını taşıyan Türk'ün Levent'i burada atının zimamından tutup kıyamete kadar onu götürmek istiyor. Sana ümmet olma şerefini iddia etmedi büyüklük sevdasına tutulmadı. Ama bu büyük kafilede seni korumak için bir vazife yaptıysa, bunu bile kendisine şeref saymakta, bırakırsan bunu kokluya kokluya senin yanında yürümeyi istemektedir." diyor ve inkisarlarımızı dinliyorduk. Izdıraplarımız sinemize bir mızrap gibi iniyordu ve sinemizden semalara doğru iniltiler yükseliyordu. Bir cemaat ağlıyordu. Topyekün yeryüzünde cemaatler ağlıyordu. Beytullah'ta cemaat ağlıyordu. Ravza-i Tahire'de cemaat ağlıyordu. Mescid-i Aksa'da cemaat ağlıyordu ve ağlıyor daha. Fatih'te cemaat ağlıyordu. Bütün etraf alemde cemaat ağlıyor yaşları tebahhur ediyordu. Hazreti Muhammed semasına doğru yükseliyordu. Ya Resulallah tepemize bas yere in diyordu. Bütün günler kendi formalarını kuşanmış onu bekliyorlardı. Zemin bütün sündüz misal keyfiyetiyle onun teşrif edeceği anı intizar ediyordu. Ben bu ayeti bugün size okurken, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın hayat-ı içtimaiyedeki veçhemize göre bize doğru gelmeye azmetmiş, niyet etmiş havası içinde bulunduğunu sizin simalarınızda gamzeden, beşaret çizgilerinden okuma havası içinde size takdim ettim. Size Allah'ın şanı yüce bir Nebisi geldi dediğim zaman belki şu cemaatinize uzaktan uzağa bakıp tebessüm eden resul Ekrem'in cidden size geldiği tasavvur ve tahayyülü için de okudum. Kaddim büküldü, ayaklarım titredi de onun için ayeti de doğru dürüst okuyamadım. Öyle gelir bana, sizin simalarınızı da okumamla. Ve öyle gelir ki resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, beşaret ve beşaşet gamzeden o güneş gibi parlak simasıyla 20. asrın doruğuna ulaştığımız dönemde durup durup bize bakmakta memnuniyet izhar etmektedir. Ben göremem ve diyemem, o vadide hiçbir iddiaya kapılmadım. Resul-i Ekrem'e ümmet olduğum iddiasında bulunmadım. Ama geldi gördü dediler, kimsenin nefsine mal edecek bir şey yoktur. Artık biz ayları Muharrem saymıyoruz. Artık gündüzümüze karanlık demiyoruz. Zira Hazreti Muhammed gelmeye durdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Simalarda o okunuyor. Hazreti Muhammed okunuyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken gönüller heyecanla kabarıyor. İnsanlar heyecanlarından uçar hale geliyor. O muhteşem varlık, muazzez varlık, münevver varlık içimizde hissediliyor gibi oluyor. Ey Allah'ın Resulü! Asırlardan beri çırpınan bir cemaat olarak, dertlin bir cemaat, açtığın sahrada mecnunun bir cemaat, seni Leyla olarak kabul eden bu cemaat, asırlardan beri ısrabının sona erme dönemin başladığı şu dönemde, inayet elini uzatırsan, kapkaranlık gecelerini, leyli yazdalarını gündüz kılacaksın. Allah'ın inayetiyle bizim için medet resan ol. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her an üzerimizde ruhuyla müheymin ve nikahbandır. Ona seslenirken, ona işten seslenirken Allah ses ve soluğumuzu duyuracak, şu hıçkırıkları ona ulaştıracaktır. Bu ümmeti Muhammed'e medet etmeye, merhamet etmeye başlamıştır. Bu ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam'a İnayet ve mededini itmam edecektir. Ve bir gün gelecek ki çok rahatlıkla ne kadıcakum rasulun min enfusikum diyeceğiz. İçinizden birine bir zuhur etti. Hazreti Muhammed yeniden geldi. Simalarda okunur hale geldi. Alınlarda gamzeder hale geldi. Gönüllerde duyulur hale geldi. Üç asrın köhne fikirleri yıkıldı küfür fikirleri yıkıldı, ilhat fikirleri yıkıldı, huzursuzluk dönemi sona erdi. Huzur insanı Hazreti Muhammed'le beraber, beşerin beklediği huzur silinmemek üzere yeryüzünde hüküm ferme olmaya başladı. Bu bezmi bilmiyoruz, bu bezme alışık değiliz. Nasıl olur, halimiz nice olur onu bilemiyoruz. Fakat bilemediğimiz o meçhul günü istemeden ısrar ediyor. Hoşnut olacağımız o günü talepte ısrar ediyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a selam çakıyor. Kapısını çalıyor. Bir an evvel imdadımıza koşmasını diliyoruz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Cuma günü huzuruna gelmiş. Mihrabı Beytullah'a teveccüh etmiş. Hazreti Muhammed'e aşk ve şevk içinde bağlılığını ısrar etmiş cemaatin o büyük ruha. Es salatu aleyke ya Resulallah. Es salatu aleyke ya Habiballah. Es salatu ve selamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Selat ve selamlarını arz ediyorlar. Ruhu muhteşemine ihsal buyursun. Şu kısık seslerimizden yükselen feryadı büyük ruha duyursun. O dinlediği zaman anlayacak ki, daha ötesinde tahammülümüz kalmamıştır. Canımız dudaklarımıza gelmiştir. Filizler himaye istemektedir. Kuluçka altındaki yumurtalar ihtimam istemektedir. Üç asrın ihtimam ve gayretinin meydana getirdiği şu semeratın paymal olmaması için Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın siyanet kanatlarının üzerimizde bulunması şarttır. Biz bunu umumi içtimailin gelişmesinde açık seçik olarak görüyoruz. Himaye edildiğimizi görüyoruz. Beraberimizde bulunduğunu görüyoruz. Gençliğimizle ilgilendiğini görüyoruz. Himmetini kamil ve tam manasıyla sarf etmesini diliyor, boynumuzu büküyor, Temenni çekiyor. Kusurumuzu bağışla ya Allah diyoruz. Ela inna ahsanel kelam ve belagennizam kelamullahil melikil azizir rahim. Kima kallellahu tebaraka ve teala fi'l kelam ve iza kura'el kur'anu fastemi'u lehu ve ensitule allekum turhamun. Auzu şeytanir بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ودعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا صدق الله العظيم بارك الله لنا ولجميع المؤمنين. الحمد لله. الحمد لله حمدا كاملين كما امر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامه شعر صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا الْبَيْدِ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد بارك اللهم عن الصديق أبي بكر والفارق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنه وعن الستة الباكية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحش والقرار va husuru namazım bilir kıyamim Allah'ın kulları kulluk yapmak suretiyle kulluğunu gösteren Allah'ın kulları başı secdeliler vicdanı münevverler Allah'ın kulları ittakullaha veatiu Allah'a karşı çok saygılı olun büyüklüğü kadar ve küçüklüğünüz kadar lütuflarının enginliği kadar, ihtiyacınızın sınırsızlığı kadar Allah'a karşı saygılı olun, O'na karşı gelmekten korkun, himayesine girin ve itaat edin. اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُوا بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ ve ذِي الْقُرْبَى Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Dost doğru yaşamakla, Kur'an'ı hayata hayat kılmak, İslam'a dayanmak, sırat-ı müstakim erbab olmak, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda bulunmakla size emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi afaki enfüsi, binlerce hadiselerin tarrakalarıyla mevcudiyetini size duyuruyor ya, kör olmayanlara, kalbi ölmemişlere hayatı tekminiye ile tevhid dersi veriyor ya, ve yine en geniş vanasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, şu Ali olan İslam dini, ufkunuzda şahbal açması istikametinde servetinizi sarf etmekle sizi emrediyor. Ve yenhani el fahsai ve'l munkari ve'l bagyi ya'izukum la'allakum ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp baş kaldırmanın, her çeşidinden ve dini mübin İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size nasihatta bulunuyor, hayır hahlık yapıyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Eğri büyülü bir sürü yol içinde perişan ve derbeder olmadan kurtulasınız. Şehrahi Muhammedi olan sırat-ı müstakime eresiniz. emn eman içinde cennete dahil olasınız. Akimiz salah, inna salate tenha enil fahşâi vel akbar. ve le ekber ve allahu ya'lemu ma tesna'un sadakallâhul azim